Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tek lokmalık kesme irmik tatlısı tarifi vereceğim. Geçelim tarifimize. Bir çay bardağından iki parmak eksik sıvı yağ, bir çay bardağından iki parmak eksik irmik, iki yemek kaşığı şeker, iki yemek kaşığı tahin, bir yumurta, iki buçuk su bardağı un, yarım bardak irmik, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozum var. Şerbetim için de iki buçuk su bardağı şekerimi tencereme aldım. Üzerine iki buçuk su bardağı su ekleyip kaynatmaya bırakıyorum. iki buçuk su bardağı şekerimi tencereme aldım. Altını yakıyorum. Üzerine iki buçuk su bardağı suyumu ilave ediyorum. Suyumu ekledikten sonra karıştırıyorum. Ve şerbetimi pişirmeye bırakıyorum. Tatlımızın hamurunu yapalım. Bir adet yumurtamı kırıyorum. Üzerine iki yemek kaşığı şeker ilave ediyorum. İyice çırpıyorum. Çırptıktan sonra tahinimi ilave ediyorum. Sıvı yağımı, irmiğimi, bir paket vanilyamı ekleyip tekrar çırpıyorum. Bütün malzememi karıştırdıktan sonra yavaş yavaş unumu ekliyorum. Ununuzu kontrollü ekleyin arkadaşlar. Hamurumuz kulak memesi kıvamında olacak. Yavaş yavaş karıştırıyorum. Unumu yavaş yavaş eklerken kabartma tozumu da ilave ediyorum. Elimle iyice karıştırıyorum. Hamuruma bir bardak unumu ekleyip yoğurduktan sonra katı yağımı ilave ediyorum. İyice yoğuruyorum. Şerbetim kaynamaya başladı. iki üç damla limon suyumu sıkıyorum. Bu şekilde iki dakika kaynamaya bırakıyorum. Tezgaha aldım. Burada böyle bir dakika kadar özleşene dek iyice yoğuruyorum. Tezgahımda yuvarlıyorum. Hafiften parmağımla bastırıp fazla olan kenarları kesiyorum. İki parmak kalınlığında kesiyorum tatlımı ve her yerini irmiğe buluyorum.
Bu şekilde bütün tatlılarımı yapıp hazırlıyorum. Tatlıma şeklini verdim. Şimdi yüz seksen derece ısıttığım fırında üzeri kızarıncaya dek pişirmeye bırakıyorum.
Tatlımı fırından çıkardım. Üzerine soğuttuğum şerbetimi döktüm ve tatlımız hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.